Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi çok güzel ve çok kolay bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Şöyle iplerimi tanıtayım. Sarı ve lila ipim Himalaya Bebe Lüks arkadaşlar. Beyaz ipim de kar topu, ekranda görünüyor zaten. Şöyle iki buçuk milimlik bir tığ kullanarak yapacağım. Siz elinize yatkın farklı bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz ipimizle başlıyoruz. Şöyle sıkılama zincirimizi çektik. Yapacağımız işin boyutunda zincirlerimizi çekip hazırlayalım. Çok sıkı çekmeyelim zincirlerimizi. Alttan toparlanma yapmasın diye. Evet. Şöyle ben küçük bir model üzerinden anlatım yapacağım için ben de çok uzun tutmayacağım zincirlerimi. Şöyle hemen birkaç tane daha çekip bırakacağım. Evet. Bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli. Tığıma ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığıma ipimi tekrar aldım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. İkili trabzan yapıyorum tekrardan. Bir tane daha yapacağım. Tığıma ipimi aldım. Aynı yerden battım ve ikili trabzan. Evet, üç tane ikili trabzan yapmış olduk burada. Şimdi tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü zincirden batarak tekrardan üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, aynı yere tekrardan batıyorum. iki, aynı yere tekrardan batıyorum. üç. Evet, bakın bu şekilde. Tığıma ipimi aldım. Bir tane atladım. İkinci, iki, pardon. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, aynı yere tekrar, iki, aynı yere tekrardan üç. Evet, ilk sıramız bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bir atlıyorum, ikinciye batarak kenar trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi bir zincir çekip çeviriyorum. Hemen dibine arkadaşlar bakın bu şekilde batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım buraya. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve bakın şu ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir tane sık iğne yapıyorum tekrardan.
Daha sonra hiç zincir çekmeden tığıma ipimi aldım ve bakın şu ortadaki trabzandan üç tane trabzanımız var. Şöyle göstereyim bakın. Şu ortadakinin altından giriyorum ve şöyle solundan çıkıyorum arkadaşlar. Sağından girdim, solundan tığımı çıkardım. bir. Tekrar ediyorum. iki. Tekrar ediyorum. üç. Tekrar ediyorum. dört. dört tane şöyle ilmek uzattım ve daha sonra bu dört ilmeği birlikte kapattım. Bir zincirle de sabitledim. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle çevirelim arkadaşlar, bakın bu şekilde. Bakın buna değil, şu trabzan tepesine değil, hemen bir yanındaki yerden. Yani bir önceki ikinci trabzanın tepesinden batıyoruz bakın. Burası değil, burası. Batıyoruz ve bunu buraya sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra araya bir zincir çekiyorum ve bunu atlıyorum. Bir yanındakine batarak, şu üçlü trabzanın ilkine batarak buraya bir tane sık iğne yaptım. Tığıma ipimi aldım. Ortadaki trabzanın sağından girdim, solundan çıktım. Şöyle tuttum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü ilmek uzattım ve bu şekilde kapattım. Daha sonra bakın hemen arkasına şöyle bakın, şu trabzan değil, az önce kullandığımız trabzanın tepesine batıyoruz ve bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bunu atlıyoruz. Hemen şu üçlü ilk trabzanın yanına e, tepesine batarak bunu buraya kapatıyoruz. Evet bakın görüntümüz bu şekilde olacak. Bu renkte çok belirgin değil şu an. Az sonra lila kullanacağız. Orada daha belirginleşecek. Tekrar ediyorum bir kere daha. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birlikte kapattım. Şöyle arka tarafını çevirdim. Hemen kullandığımız ikinci trabzanın tepesine batıyoruz arkadaşlar. Pardon, şöyle tekrar edelim. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bunu atlıyorum. Bir yanındaki trabzandan batarak bunu buraya kapattım. Evet, ilk sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şimdi tekrardan bir zincir çekip kenar trabzana batarak burayı kapatıyoruz. Şimdi renk geçişi yapacağız.
Evet, lila ipimle devam ediyorum. Şöyle ipimi geçirdim ve sabitledim. Bir zincir çekerek çeviriyorum ve yine hemen dibine arkadaşlar sık iğnemizi yapacağız. Bakın hemen şu noktaya sık iğnemizi yapıyoruz ve bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımı ipimi aldım. Bakın bu boşluktan başlıyorum. Şöyle e, şu iki zincirin hemen üstünden bu şekilde batarak ikili trabzanlar yapacağız. bir, iki ve üç. İlk sırayı tekrarlıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın üç tane ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bir sonraki boşluktan batıyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Tığıma ipimi aldım. Bir sonraki boşluktan bir, iki ve üç. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, son kısma geldik. Son kısımda da yine bu kenar trabzana batıyoruz ve buraya ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Hemen dibine batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buradaki ilk trabzan tepesine geliyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Tığıma ipimi aldım ve bakın burada şöyle ikincinin altından tekrar göstermek istiyorum. Bakın şöyle sağından girdim, solundan çıktım. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birlikte kapattım ve arkasına çevirdim. Bakın şuradan batıyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, battım. Bir zincir çektim. Bakın bunu atlıyorum. Buradan batarak devam ediyorum. Tekrardan bir tane daha gösteriyorum. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birlikte kapattım. Bir zincir çekerek sabitledim ve hemen bakın arkasındakine batıyorum. Bir zincir çekip bunu atlayıp bir yanındakine batıyorum ve kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam edecek. Bir sonraki modeli bakın bu araya kuracağız. Onu göstereyim arkadaşlar. Bu sırayı tamamlayayım.
Evet arkadaşlar, bakın bu sıramızı da tamamladık. Şöyle. Şimdi hemen köşe kısmını göstereyim. Burayı kapattıktan sonra sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve bakın burada hemen bir tane atlıyoruz. İkinci şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde batıyorum. Pardon, şunu atlıyorum. Şu ikinciye batıyorum ve kapatıyorum. Burada kenarda trabzan gibi duruyor burası. Şimdi burada da renk geçişi yapıyoruz. Sarı ipimize geçiyoruz. Şöyle sabitleyelim bunu da. Bir zincir çekip çeviriyorum. Şimdi modeli burada başlatacağım ki sayımız eksilmesin arkadaşlar. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım bakın. Daha sonra tığıma ipimi aldım ve buradan devam ediyorum. bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son kısma geldik. Burada da aynı şekilde bakın buradan batıyorum. üç tane trabzan yapacağım. bir, bir sırada kenarlara yapıyoruz. Bir sırada yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek. Tığıma ipimi aldım ve şu köşedeki zincirden batıyorum ve buraya bir tane trabzan yapıp tamamlıyorum. Evet ve daha sonra yine buradaki popcornları yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet, daha fazla anlatmama gerek yok. Şimdi kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamda bakın bu şekilde oldu. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Evet, bu modelden çok güzel bere yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.